Selam, günaydın, iyi bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Her ne kadar hepimiz buruk olsak da, sevdiklerimizden ayrı kalsak da yine de biz bayram havası yaşatabilmek için giyindik, kuşandık ve kayınvalidemle kayınbabamın yanına geldik. Çok şükür ki aynı şehirde yaşıyoruz. Amcalarımızla da bir araya gelebildik bir gün öncesinden birleşerekten. İnşallah sizin de sevdikleriniz sağlıklı, sıhhatlidir. Tek sağlıkları yerinde olsun da ayrı olalım. Başka bir bayramlarda bir araya gelebiliriz. Öyle bugün dediğim gibi biraz buruz. Öyle memlekete de gidemedik zaten. Olsun. Dediğim gibi sağlıkları yerinde olsun, o bize yeter. Bugün neler yaptım sizinle paylaşmak istiyorum. Belki de iki kişi çekirdek aile olarak geçirdiğimiz son bayramımız. Bir dahaki Ramazan bayramımızda kızımız da bizimle birlikte olur. O yüzden bana daha hatıra kalsın istedim. Sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Tekrardan nice nice bayramlara erişin inşallah. İyi bayramlar diliyorum. İyi seyirler.
Öp bakayım.
Bir de kızımızın yerine.
Öp.
Babiş.
<laughs> O zaman bir sana bir kızımıza. Bir tane sana.
Bence yok, bunlar bana.
Bir tane de kızımıza. <laughs> Ya.
Kızımıza ayrı. Kızımıza ayrı. Kârlıyız yine.
65, 70. 2, 4, 50 de burada 90 lira.
Dur göremedik. <laughs> Yakalayamadık. Aras koş. Gel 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 gel. Evet evet koş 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 koş. Del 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 del. C E. Del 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 del. Koş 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 koş. Aferin sana. Aferin sana. Kahvaltı faslımız bitti. Şimdi de kahve içeceğiz. Erkeklerin kahvesi hazırlandı. Bayanlarınkine geçtik.
Tatlıya doymuyor, tepsi önüne çekti.
Bunu siz yiyin, bunu ben yiyeceğim.
Olur.
Şimdi benim de
Zaten kaynanan yemiyor. Küçük eltimiz de yemiyor tatlıyı.
İçeridekiler de yedi. Bu bana kaldı. Daha görünmeyen yerde bir tepsi daha var.
Yiyebilirsin. Afiyet olsun. Başla.
Daha görünmeyen yerde bir tepsi daha var.
Gördüm ben onu.
<laughs>
Yatak odası. <laughs> Kuşu.
Dün yemek yaparken götürdüydüm.
Göz açı olunca biraz gelinimizin. Yani biraz da hamile ya. Hamileliğin verdiği şey.
Aslında ben böyle değilim.
Tatlı deyince aklı çıkıyordu. Düşünüyor. Niye düşünüyor?
Efendim? Başlayın. Güzel ye.
Ağzını yutacaksın. Ayağını zincir.
Ne diyor musun? Karpuz yaşında mı?
Bitti. Peçeteyi full yemişim.
Aha bu da
İkinci de ben oldum.
Vallahi bu da
Tamam.
Şuna bak peçete.
Seren üçüncü Esila. Tamam.
Evet, her ne kadar her zamanki bayramlardan farklı olsa da yine de kendimizce muhabbet edip eğlenmeye çalıştık. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Rabbim hepimize sevdiklerimizle birlikte geçireceğimiz sağlıklı nice bayramlar nasip eder. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.